De beni biliyor bu konuda yani. Tabii ki 5 kişi biz dedik ama tabii ileride belki 100 kişiye de çıkabilir yani. Bizim kendi Müteahhitler Birliği içinde olan yani çıkarabiliriz yani.
Evet.
Tabii bir de hizmetleri var yani. Sağlık ocağı var, bilmem bir sürü projeleri var. Biz bu hep projelerde biz yanında olacağız yani.
Anladım. Yani
Finansman olarak da duracağız yanında.
Burada diyorsunuz ki sevgili Muzaffer Soylu'ya destek tam destek diyorsunuz.
Tabii ki tam destek. Biz Kıymet Hanım biz manken seçmiyoruz. Biz hizmet adamı istiyoruz. Hizmet insan seçecek, hizmet insanları seçmek istiyoruz yani. Bu gerçekten Muzaffer Bey ben projesine gerçekten yani inandırıcı şeyler yani okudum ama muhteşem o konuda yani. Bize hizmet edecek insanlar lazım yani. Bizim insanlarımız gidip sağlık ocağı beklememeli yani. Hastane beklememeli. Yani kendisi de hastanelerde bildiğim kadarıyla sözleşmeleri var zaten.
Evet.
Şimdi buradan değerli iş adamımıza Mehmet Bey'e çok teşekkür ediyorum sizin huzurunuzda. Güzel konulara değindi. Şimdi sağlık ocağı derken gerçekten yani kanayan bir yaramız mahallemizde. Daha önceden insanlar nüfusun az olduğu zaman yapılan bir sağlık ocağımız var, yetersiz. Bunu yetkililerimiz de biliyor, biz de biliyoruz. Diğer muhtar da bilmiyorum gördüğünü görmediğini. Ben kendim gördüğüm için, çünkü 12 yıl ben oraya hasta götürdüm yattım. Bizzat kendim birey olaraktan annemi. Doktor 5. katta, merdivenler daracık, içeri girmek mümkün değil, çok yetersiz. Onun için sağ olsun kendileri bize bunda söz verdiler. Her türlü yardım yanımızda olacaklarından 10 tane değerli iş adamlarımız, başlarında Mehmet Dinç kardeşimiz, başkanımız olmak suretiyle. Bir ikincisi sağlık konusunda dedi, evet bizim bir Asya sağlık tesisimiz var. Buradan da kendilerine, İcab Bey'e de şahsım ve arkadaşlarımın adına teşekkür ediyorum. Biz de kendilerine anlaşmamız var, dernek olarak anlaşmamız var. Onu biz şimdi mahalleye taşımak istiyoruz. Mahallede de bir kart çıkartacağız. Mahallede kendini ispat etmek suretiyle. Orada gidecek %20'sini almak suretiyle oradan sağlık hizmetini alacaklar. Bu şekilde projelerimiz var. Buradan duyuyorum seçmenlerime de işte böyle bir değerli iş adamlarımız var yanımızda. Sağlık alanında tabii ki doktorlarımız ve hastanelerimiz var. Yani orada herkesi mutlu edecek bir işler yapacağız. İnşallah bizi 5 yıllığına burada görev verirseler bize, mahallemiz daha yaşanılır, daha modern, güzel bir mahalleye kavuşacak. Değer katacağız mahalleye. Bunu da yaparken tabii ki yetkililerimizle, iş adamlarımızla, zaten işleri yapmadığım bir yerde Mümkün değil, başarı olamazsın.
Tabii.
Sağ olsunlar, iş adamlarımız da bize güveniyor. Projemizi götürdüğümüz anda kendileri sağ olsun projemizi incelediler ve sağlık konusunda götürdüğümüz zaman oradan da incelendi ve hepsinden olumlu cevaplar alınca değerli başkanım da bize bundan desteklerini verdiler. Buradan yine sizlerin huzurunda ve seçmenlerin huzurunda kendilerine teşekkür ederim. İnşallah bir 5 yılı kaybetmeyiz.
İnşallah bir 5 yıl daha buradaki insanların ömründen gitmemiş olur.
Evet.
Ben teşekkür ediyorum. Ayaklarınıza, yüreğinize sağlık. Verdiğiniz desteklerden dolayı, geldiğiniz için, buraya kadar zahmet edip geldiğiniz ve bizleri ziyaret ettiğiniz için. Daha sonraki projelerde